Yere oturuyorsunuz, arka arkaya tek sıra. Eller havada. Herkes eller havada. Evet. Arkada. Evet. Alttan tutarsan daha iyi olur. Evet, alttan. Aynen. Kaldır elleri. Allah. Bırak. Bir damla bile su dökmedi ya. Bu nasıl bir güzellik. Harikasınız. Arkana dönme, arkana dönme. Zıpla. Kaldır biraz daha Metin. Hop.
Gelince donatılır.
Ona kalır.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma.
Kimseye çaktırma.
Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Burada mı?
Müzede heykeller her gece canlanır.
La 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 la. La, zıpla. Hop. Grup kazandı. Kocaman bir alkış. Evet. Tamam, bırakın ipleri. D J. Bir başla bakalım. Kocaman bir alkışlayalım çocukları. Yapmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi sadece yerinde duranlardan seçiyorum, tamam mı? Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kim yendi oyunda?
Çocuklar, başkanımızla birlikte yarışmak ister misiniz?
Hangi oyun oynadı?
Kazanabilir misiniz? O zaman başkanımızı hemen bir, bir bölgeye alalım. Evet başkanım. Sunmak ister misiniz? Buyurun. Sizle yarışalım. Evet, şu grup biraz zayıf kaldı da burayı alalım. İki. Bir. Başla bakalım. Oo. Oo. Harika, harika. Kocaman bir alkış. Kazandı. Bakalım. Evet, başkanımızın olduğu grup hep kazanıyor bakın, ona göre ha. Ve burada da bu grup kazandı. Kocaman bir alkış bu gruba.
Yıldırım Belediyesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda parklarımızda Yıldırım'ı çocuklarımız için Neşeli Yıldırım kılmak adına organizasyonlar gerçekleştiriyoruz. Yaz şenlikleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de burada muhtarlarımızla e, birlikte böyle bir bir araya gelmiş olduk. Ben çocuklarımız, çocuklarımızın mutluluğunu hiçbir şeye değişmiyoruz. Onun için Yıldırım'da Molla Yegan Çocuk Üniversitesi, geçen dönem yirmiden fazla spor merkezi kazandırdık. Çocuk kütüphaneleri kazandırdık. İnşallah bu dönemde çocuklarımız için yeni yatırımlar, güzel yatırımlar yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bu bölgede de yine yeni merkezleri kazandıracağız. Çünkü çocuklarımız artık hepimizin göz bebeği. Hepimiz onlarla beraber, onların mutluluğuyla mutlu oluyoruz. Onların neşesiyle neşe buluyoruz. Siz nasıl bir anne olarak, bir baba olarak onların neşesiyle neşe buluyorsanız, ben de aynı şekilde sizlerin ve çocuklarımızın neşesiyle birlikte neşe buluyoruz. İnşallah bu dönem çok daha neşeli bir Yıldırım'ı çocuklarımızla buluşturacağız. Hepinizin en kötü günü böyle olsun diyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yıldırım sizinle güzel.
Evet, o zaman hep birlikte başlamadan önce kocaman bir alkışlayalım miniklerimizi. Üçten geriye doğru sayacağız.
Evet çocuklar, yarışmacı arkadaşlar. En hızlı çekirge kim? Kim? Hazır mı? Çekirgeler hazır mı? Göreceğiz bakalım şimdi en hızlı hanginiz? Başlayalım mı saymaya? Üç, iki, bir, başla!
Çekirgem, zıplayıver çekirgem, benim de güzel çekirgem.
Çekirgelerin maşallahı var. Hepsi birbirinden hızlı.
İki, bir, başla. Dön geri, dön geri.
Bu yarışta benim favorim Furkan. Benim adıma yarışıyor. Şöyle herkes aynı hizaya gelsin bir. Göreyim bir. Evet kızlar. Kızlar az daha geriye. Evet az öne gel. Az öne gel Furkan. Evet bir deneme yap bakalım bir. Bir deneme yap. Evet tamam. Evet hazır mıyız? Duanızı yaptınız mı? Bak orada birisi duasını yaptı. <laughs> Evet. Oğlum gel kenara. Üçten geriye beraber sayıyoruz. Tamam mı? Üç, iki, bir, baş.
Zıplayıver çekirgem, zıplayıver çekirgem, benim de güzel çekirgem.
Evet. Tebrik ediyoruz Furkan'ı ve diğer arkadaşlar. Önce bir güçlü alkış alalım. Gerçek bir çekirge gibi zıpladılar. Oldu mu Furkan? Çak.
Evet, arka arkaya sıralanıyorsunuz. Tek sıra. Tek sıra arka arkaya sıralanıyorsunuz.